Let's go motherfucker, бля.
Ses ses merhabalar. Arkadaşlar, bu göze aldım. Nasıl? Bayağı güzel. Sizce nasıl? Sizce? Ben buradan bir ikiliyim. Şeyler hissettim. Aa, Vandal lan. <laughs> Brute sanıyorum kendimi. Q'ya bastığımda şey sanıyordum. Venture Clan var ya. Onlardan sanıyordum. Neyse ne boşver. Daha benim canım bile yok. O zaman sen şimdi nane yemedin mi bro? Muse falan mısın sen? Abi ne oluyor ya? Bu fight niye bu kadar uzadı? Benim hatam ki çok fazla şeyle uğraşıyorum. Neydi onun adı? Hatta şunu da bırak. Çok fazla skill'le uğraştım. Vandal'a alışmaya çalışıyorum bir yandan. Normalde Vandal oynamayacaktım. <clears throat> Ama işte Vandal kalmış. Yapacak bir şey yok. Daha biri yok. Emcük style. Hoş abi.
Yok, bu görüntü iyi değil. Geçen videoda bunu kullandık. Gerçekten değilmiş. Mesela şu görüntüler falan çok göz alıyor. Rahatsız etti beni yani. Ben o kadar koştum. Adam arkaya sıkıyor. Kaç bu bize en az 3 kill kaybettirdi. En az 3 kill. Neyse. Bak bir şey. Karşımıza adam çıksa artık keşke. Çatışma sesi bile yok ha. Ha işte bu ya. İşte bu ya, burada adam. Yemem o hareketi ben. Öyle bir şey yaparım. Dınk. Dınk. Çok kötü oldu lan bu. Orada E atmam kadar saçma hiçbir şey olamaz. Gerçek. Duydum adamı bu arada arkamda. Kanka seni yiyeyim be. Yeseydim ne olurdu ki? Başka yok mu burada bir yerde? Abi çok sıkıntılı bir durumdayım şu an. Her yer insan kaynar normalde. Gel ya, yapacak hiçbir şey yok. Ah, gözlerim niye böyle oldu? Benim biraz parlaklığı arttırmam lazım. Parlaklığım çok düşük. Sen daha hayırdır ya, beni takip ediyorsun. Bilim yok, bir şeyim yok zaten.
Abi yani kafayı yedirtecekler bana. Orada F'ye bastım, almamış. <clears throat> Beni bir öldür hadi ya. Çok saçma bir yer. Oha 33 ya. Kafamı neyse. 33'te de oynamayayım ya. Ne yapmışım ben? Tamam, ben yokum kanka. Aslında yoğum. Ya da var mıyım? Almış. Ben sana sıktım mı kanka? Ha? Ben sana sıktım mı? Ananı hareketlere kes. Spiderman, Spiderman. Arman Spider. Verdim ederman Spiderman. Üf. Abi bu hareketleri <clears throat> evde denemeyiniz. Ne yapıyorsun lan sen ha? Neyse boşver git. Elini indir, hareket yapma. Bir ses duyuyorum da abicim. O kadar insan orada fight diyor. Sen burada ne yapıyorsun ha? Gözünü sevdiğim. Buradaki nerede? Buraya çıkıyor. <clears throat> Sonunda be. Uğraştırmadı. Ben direkt sağdan oynayacağım. Gel lan buraya. Pusucu. Şu an bayağı ciddi ciddi. Şu an çok saçma. Hayır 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 hayır. Pusucu pusucu. Lan ses ses. Oğlum, bence sırf o hareketler için bu video güzel bir video. Bu el. Bye bye.